Merhabalar, bugün sizle Speedrun oynuyoruz. Oyunumuza girersek başlayacağız. Şimdi gelelim şuraya. Azıcık kötü, kamera şey oluyor. Pardon. Şöyle şuradan başlayalım. Geliyoruz. Yani ben iyi speedruncı bir insanım. Ama şimdi birkaç gündür speedrun oynamıyorum ve normal. Ne oluyor ya? Hı. Şöyle daha güzel. Evet. Şimdi mükemmel. Icardi. Ve bitirdim. Burası neresiymiş? O. Burası ne ya? En haritamız uğurlu uğurlu olsun. Bir dakika ya. Ne oluyor? Oyun azıcık kasıyor gibi geldi. Evet, şu anda oyun oynayayım. Üst üste reset olmuyor şu anda. Heh, şimdiki sorunu hallettiğim gibi. Evet, hala yapamıyoruz. Saniyede gidiyor. Heh, sonunda be. Dakika, biz neredeyiz? Ha. Bir dakika, nasıl? Aa, anlamadım ama ben böyle iş yani. Ben yine bekletme. Hadi be kardeşim. Bunu arkadaşlar bekleme süresindeyiz. Bu video olacak mı onu bile bilmiyorum ama İnşallah olur. Yok.
Evet, sorun çözemedim. Galiba kastı ve videoyu bitirmek zorundayız.